Çocuklar çocuklar, bunlar sihirli içecekler. Çocuklara götüreceğim, bakalım ne olacaklar. Böyle üzerindeki gibi oluyorlarmış, biliyor musunuz? Hadi bakalım gerçekten sihirli içecek mi bunlar? Hadi bakalım götürelim çocuklara bunları. Gerçekten sihirliler mi? Hadi bakalım gidiyoruz. Merhaba çocuklar, size sihirli içecekler getirdim. Hadi bakalım içinde bakalım nasıl sihir yapacakmış size ya. Çok merak ettim ben şimdi. Ne oldu anneciğim? Hadi gelin şöyle geçin. Tamam, bir dahakine daha dikkatli ol, tamam mı Asel? Hadi şimdi gelin şöyle oturalım anneciğim. Hadi gidin şöyle oturalım annem. Hadi gel. Çok merak ediyorum ben de. Hadi gel bakalım. Hadi gel anneciğim. Açtın mı? Ben açayım mı anneciğim sana?
Ben açarım ben.
Tamam gel. Asel gel ben sana. Aa, açamadın mı?
Anne değişmek istiyorum.
Evet. Ne istiyorsun anne?
Bunu.
Evet, dur bakalım. Bakalım. Asel hadi del bakalım. Ha, açamadın mı? Getir bakayım senin. Getir bakayım, şurada deliği var. Böyle bir şeyle var. Bak şurada delme yeri var. Şuraya böyle bastıracağız. Hadi bakalım tut bunu böyle. Tut. Şöyle bak bastırıyoruz. İyice tut. Evet, dur bakalım. Hı. Aa, olmadı. Aa, dur bakalım.
Benim olmuş.
Oldu gibi ya. Hadi bakalım. Şimdi dene bakalım nasılmış. Tadı neye benziyor?
Portakal.
Portakallı mı?
Benim de çilekli.
Evet. Çilekli miymiş? Ama yeşil ya, üstünde elma falan var. Aa, çok değişik. Asel seninki nasıl?
Bir de şurada.
Öyle mi? Meyveli mi? Hangi meyveli?
Anne, anne, anne.
Acaba sen evet.
Hani biz ısırıyorduk ya o bir onun gibi tadı.
Ha ha. Ha, anladım. Acaba seni bu portakal mı yapacak? Portakal adam yapacak. Bu da seni böyle ne yapacak? Elma yapacak. Evet. Asel bu da seni çilek mi yapacakmış? Aa, şimdi bakalım arkadaşlar. Bitti mi? İçecek bitince bakalım nasıl olacaklar ya. Çok merak ediyorum. Birisi portakal, birisi elma, biri de çilek olacak galiba. Hadi şimdi bekliyoruz heyecanla, bakalım ne yapacakmış sizleri. Aa çocuklar, Asel çilek oldu gerçekten ya. Sihirli içecek gerçekten sihirliymiş ya. Asel'i çilek yaptı, inanmıyorum. Hadi. Aa, inanmıyorum ya. Yiğit de ne oldu böyle? Limon oldu, limon arkadaşlar. Portakal olacaktı ama limon oldu. Gerçekten de sihirliymiş ya. Sihir yaptı, inanmıyorum. Geri nasıl dönüşeceksiniz peki siz? <gasps> Gerçekten limon oldun ya sen. Nasıl oldu bu böyle?
Aa, Cesur'a bakın. Elma olmuş ya. Yeşil elma olmuş. Gerçekten de yeşil içecek bunu yeşil elma yaptı ya, inanmıyorum. Peki sen nasıl böyle geri geleceksin ya? Hepsi aynı içecekteki gibi meyveler oldular ya, şaka gibi gerçekten. İnanmıyorum. Eyvah eyvah. Ben size bir iksir hazırlayayım bakalım. Aa, gerçekten o sizi kendinize getirecek bence. Hadi bakalım, ben iksir hazırlamaya gidiyorum. İksirimiz de burada, bak o sihirleri bu çözecek arkadaşlar. Bu sihir çözen iksir, biliyor musunuz? Hadi bakalım deneyelim. Çocuklar hazır mısınız? Büyülerini, sihirleri bozan iksir geldi. Aa, Çilek, hadi bakalım iç de kendine gel. Hadi iç bakalım. İç iç. Aa, hemen de kendine geldi. Sihirden kurtuldu. Büyüden kurtuldu değil mi? Bak Asel kendine geldi. Hadi şimdi abilerinde sıra. Bakalım limon adam, sen de iç bakalım, inşallah düzelirsin. Aa, hemencik düzeldi ya, inanmıyorum, çok mutluyum. İkisi de düzeldi arkadaşlar. Şimdi sıra elmaya geldi. Hadi içeceği ver de, sihirli içeceğimizi ver de. Hadi iksirimiz bozulsun. Onu bozsun, elma da bozulsun, kendine gelsin değil mi? Hadi elma bakalım, sen de iç. Hah, sihir bozulsun. Aa, hala bozulmuyor ya, inanmıyorum. Niye bozulmuyor bu? Niye bozulmuyor? Aa, işe yaramadı mı acaba Cesur'da? Elma da Cesur'da işe yaramadı galiba. Cesur'da işe yaramadı galiba. Aa, sihir bozuldu. Süper. Sihir gerçekten bozuldu. Çok mutluyum, inanmıyorum. Sihir bozuldu. Süper. Hadi bakalım. Şimdi hızlı hızlı parkur yapacağız. Hadi bakalım, kay şimdi. Evet, şimdi at. Evet, hadi attan sonra hızlı hızlı parkur yapacağız değil mi? Hadi geç şuraya geç. Evet, attan sonra. Evet, burada. Sonra bir daha kaydırak. Hadi koş koş, bir daha kaydırak yapacağız. Evet, ondan sonra bir daha şu tahterevalli. Evet. Alkış. Parkuru tamamladı. Parkuru tamamladı. Hadi bakalım, alkış. Hadi şimdi sıra kimde? Asel sende mi? Hadi bakalım. Hadi kay, bir daha parkur yap. Hadi bir daha tamamla.
Ben de sıra ama.
Tamam hadi sen de gel. Hadi sen de gel Cesur. Hadi kay ama dikkat edelim, tamam mı? <gasps> Dikkat et, dikkat et. Başı acır. Ay çok tehlikeli işler yapıyorsun. Hadi kalk. Hadi anneciğim gel. Koş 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 koş. Hadi koş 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 koş. Parkuru tamamla bakalım. Hadi şimdi koş. Cesur hadi. Hadi anneciğim hadi. Hadi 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 koş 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 koş, hızlan hızlan. Hadi hızlan hızlan hızlan. Hızlan koş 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 koş.
Hadi koş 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 koş. Evet. Hadi bakalım bir tane daha. İkinci tur parkuru tamamladı. Alkışlar, alkışlar. Hadi alkışlar, süper. Bu ne? Aa, içinde neler varmış, neler varmış. Horoz şekerler, normal şekerler. Hadi aç da ye bakalım. Aa, Noel Baba'ya da teşekkür ederiz. Biz çağırınca hemen geldi değil mi Asel? Ha? Acaba diğer çocuklar çağırınca da hemen gidiyor mu? Siz de deneyin çocuklar, tamam mı? Belki size de gelir. Değil mi? Değil mi Aselcim? Aa, ben bunu açamadım yahu. Dur bakalım. Evet, şöyle. Prenses tacını çıkarttın mı Asel? Benim olsun mu o taç? Benim olsun mu?
Benim olsun.
Senin mi olsun? Ha, hadi bakalım. Aa, açamadık bunu ya. Aa, açtık bak. Hadi bak içinden neler çıktı Asel. Bak. Aa, bir sürü şekerler. Kalp şekeri çıktı. Horoz şekeri çıktı. Bu ne? Aa, böyle böyle şekerler çıktı. Bebek bebek efendim. Bu şeker mi? <laughs> Hadi aç dayı, hangisini beğendin? Aç dayı.
Bu.
Bunu mu beğendin? Kalpli mi horozluyu mu? Hangisini?
Bu.
Bunu mu? Tamam. Horoz. Yoksa kalp. Hangisi olsun? Yoksa bunlar mı olsun? Hadi seç bakalım hangileri olsun.
Bu.
Bu mu olsun? Aa, bir sürü şeker oldu kızımın ya. Ha, hepsini aynı anda yemeyelim, tamam mı? Karnımız uf olur. Değil mi?